Konduraları parlatalım, parlatalım. Konduraları parlatalım, parlatalım. Konduraları parlatalım, parlatalım.
Ya Sümüklü, ne yaparsın burada?
Konduraları parlat. Dayımı hapıza düşürenler utansın Ramiz dede. Konduraları parlatalım, parlatalım.
Hacı Ali, niçin taşırsın bunları?
Bırak Ramiz dede, anam kardeşlerim evde bekler. Üç ay geçer mi bu?
Ayda, üç ay mı? Allah Allah, tövbe tövbe. E kızanlar siz ne edersiniz burada?
Yama yaparız, sökükleri dikeriz.
Salarlar dayınızı be kızancıklar, niçin böyle yaparsınız?
Ramiz dede, dayımı üç ay salmazlarmış. Biz açlıktan ölürüz.
Üç ay mı? Olur mu öyle şey?
Yok yok Ramiz dede, ölürüz.
Subhanallah. O demek Kamran. Haydi. Gel. Merak etme kaymakamım. Herkese bize namık geldi, bize namık geldi dedim. Bilmeyen kalmadı.
Çok iyi etmişsin Ramiz amca.
Hayırlısıyla öbürüsü işi de halletsek. Ya Rabbim.
Ramiz amca?
Efendim?
Senin canın başka bir şey mi sıkkın?
Evet sıkkın öyledir.
Söylesene nedir? Ne oldu?
Şu bizim terzi Hasan. Aslında çok kırgınım ona. Ama yedi tane boğaz duyurur. Hepsi perişan olmuşlar.
Sebep?
Sebep? Üç ay yatıracaklarıymış bizim Hasan'ı. E, niçin bu kadar uzun süreyi bu ceza?
Üç ay mı?
Üç ay.
Ha. Benim haberim yok böyle bir şeyden. Nasıl olur bu?
Bana mı sorarsın, hükümet sensin. Sen bilmeyeceğin de ben mi bileceğim?
Katip!
Katip de bilmez.
Katip!
Bilmez dedim.
Buyurun kaymakam bey.
Bana hemen komutan Cezmi'yi çağırın.
Hah, bak o bilir işte. Bilir.
Baş üstüne. Size bir sualim var Cezmi komutan.
Buyurun.
Terzi Hasan.
Evet.
Söyler misiniz? Suçu ve cezası nedir?
Suç saymakla bitmez kaymakam bey. Çarşıda olay çıkarmıştır. Kasabamızın ileri gelenlerinden Kasap Cabbar Efendi'nin canına kastetmiştir.
Son derece sıradan, basit bir esnaf kavgası. Başka?
Ramiz Efendi'nin evinde olay çıkarmıştır. Değil mi Ramiz Efendi?
Değildir.
Nasıl değildir?
Şikayetçi değilim. Allah Allah.
Hapisten kaçmıştır kaymakam bey.
Bu durumda kanunlara göre cezasını iki katına çıkarmak gerekir. Yani bir çarpı iki eşittir iki. İki gün tutabilirsiniz içeride. Şimdi derhal çıkaracaksınız.
Fakat kaymakam bey...
Derhal dedim. Çıkabilirsin.
Meraklı turşucu. Süleyim de rahatla. Bize Namık geldi. Onu aldım bu düşege. Sinirimin sahrası.
Ramiz Efendi.
Efendim?
Sana bir şey söyleyeceğim Ramiz Efendi.
Söyle.
Seni hiç sevmem bilirsin.
Bilirim, bilirim.
Beni de sen sevmezsin.
Onu da sen bilirsin.
Bilirim, bilirim. Sakın kaymakam efendiye hiç güvenme. Olur mu? Onlar yolcu, biz hancıyız. O yüzden bir daha işime karışmaya kalkarsan, hele bunun için kaymakamı kullanmaya kalkarsan, o zaman külahları değişiriz sonra. Anladın değil mi Ramiz Efendi? Ramiz Efendi.
Ne var?
Yeğenin gelmiş. Namık.
Bize Namık geldi.
Selam söyle.
Sülerim. Süleyeceğim.
İki saat önce kendisiyle görüştük.
Sülerim.
Gelin bakayım. Gelin bakayım benim aslanlarım, gelin bakayım. Ne haber? Nasılsın lan? Ee, nasılsın bakayım? Vay kepçe. Meyrem. Bu mapusluk hayatı beni çok olgunlaştırdı Meyrem. Çok pişirdi.
Hiç sevinme kopuk terzi. En küçük bir yanlışında seni gene tıkacağım içeri. O kızdan da uzak duracaksın.